Merhaba. Bugünkü e, videoda sizlere biraz ilişkiler hakkında bahsetmek istiyorum. E, bitirdiğimiz ilişkilerle ne yapmamız gerekiyor? E, onlarla tamamıyla enerjilerimizi e, bitirmemiz için neler yapmamız mümkün? Onlardan bahsetmek istiyorum. E, ve bugünkü bahsetmek istediğim e, parçalardan bir tanesi ise enerjisel kancalar. Şimdi şöyle, eğer bitmiş bir ilişkiniz varsa ve zihninizde hala bittiğine inanmıyorsanız tekrar tekrar bu kişiyi hayatınıza hem duygusal olarak hem düşünsel olarak çekebilirsiniz. Bunu yapmamanız neden önemli? Çünkü yeni bir ilişki için hayatınıza yer açmak için bu eski ilişkilerinizi tamamıyla bilinçaltınızda da sonlandırmanız çok önemli. Theta Healing tekniğinde e, burada e, ruhsal olarak e, bir e, ayırma işlemi yapıyoruz. E, çünkü bitmiş ilişkiler e, tamamıyla e, bağlarımızı koparmamız gerekiyor. E, fakat onun dışında e, eğer kişi zihnine sizi çok taktıysa e, size e, böyle e, dönem dönem enerjisel kancalar yollayabilir. Enerjisel kancalar yolladığında da eğer enerjinizi bu kancalardan arındırmıyorsanız eğer yine sizin yolunuzu bloke edebilir. Burada yine istem dışı yapılan bir şey. Çünkü neden? Sizin iradenize girmiş oluyor. Sizin alanınıza enerjisel kanca takıyor. Ve enerjisel kanca takıldığında herhangi bir konu için, ister ilişki olsun ister başka bir şey olsun, istem dışı hiç olmadık yerde o kişiyi zihninizde düşünebilirsiniz. Hiç onu düşünmüyorken onu algılayabilirsiniz. Ve eğer sürekli sizi düşünme olasılığı varsa, yani öyle bir niyeti varsa, her gün düşünüyorsa, o zaman sürekli bu kişi gündeminizden düşmeyebilir. Halbuki burada sizin isteğiniz belki yeni bir ilişki yaratmak olabilir. Bu durumda mutlaka bir seans veya bir seminer almanızı tavsiye ediyorum ki bu enerjisel kancalarınızı kolaylıkla alanınızdan kaldırın ve alanınızı e, mümkün olduğu kadar e, hem koruma içinde hem e, temiz e, tutun ki bu ener- eski enerjiler e, alanınıza girmesin ve sizin yolunuzu kesmesin. Çünkü e, her ne kadar biz e, herkesi e, olumlu şekilde düşünmelerini e, istesek de e, bazı kişilerin niyetleri farklı olabilir. Sizin yolunuzu, alanınızı kesmek ihtiyaçları olabilir, düşünceleri olabilir, art niyetleri olabilir. Bunlardan tamamıyla korunmak için de bu enerjisel yöntemleri kullanabiliriz. Benim tavsiyem en azından Theta Healing semineri alıp E, burada e, neler yapabilirsiniz bu tekniklerle onu öğrenebilirsiniz. Onun dışında daha kuvvetli e, demeyelim ama e, daha düzenli şekilde koruma yaratmak istiyorsanız o zaman kozmik enerji sistemini ta- tavsiye ederim. E, çünkü burada kanalları açtığınızda hem sizin alanınızı temizleyecektir bu kanallar, hem de böyle başkalarının gündeminde sürekli kalıyorsanız isteminiz dışında o zaman alanınıza bir koruma yaratıp bu kişilerin sizin isteğinizin dışında alanınıza girmelerine ihtimal vermeyecektir. Çünkü o zaman hem kanalı kendinize koyabilirsiniz hem de mekanlarınıza koyabilirsiniz ve bu inanılmaz kuvvetli sistem frekansınızı hem yüksek tutup yolunuzu tamamıyla açmanıza destek olacaktır. Sizin için neler mümkün diyorum ve tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. İyi günler.